Çok şükür bu belayı da başımızdan def ettik. <laughs> Gidek ağamıza müjdeyi verek.
Ağlama kız, döneceğim ve de seni alacağım. Elveda. Ölürsen beni unutma, olur mu? Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Bizim köyden bu otelin aşçıbaşısı Memo'yu arıyor.
Hadi işine hemşerim, burada böyle biri yok.
Sen aşçıbaşı Memo'yu tanımıyor musun?
Hayır, tanımıyorum.
Ne bokuma burada dikiliyorsun öyleyse?
Bana bak, kafamı kızdırma, şimdi alırım ayağımın altına.
Dur hele, elleme, elleme. Bana bak hemşerim, sen Memo mu dedin?
Evet, aşçıbaşı Memo.
Kısa boylu, şişman, bıyıklı biri mi?
Evet, bak bu tanıyor, hıyar herif.
Ahçıbaşı falan değil, bulaşıkçı.
Bulaşıkçı mı? Mektubunda aşçıbaşı oldum diyordu. Nerede bizim bulaşıkçı başı?
Buradan ayrıldı.
Ayrıldı mı?
Kovuldu.
Ben şimdi ne bok yiyeceğim?
Ama arada bir uğrar, gelirse adresini alırız. Sen haftaya bir uğra.
Sağ ol canım kardeşim benim, gel seni bir öpeyim. Bir daha öpeyim.
Evet, bul karayı al parayı. Hadi beyim, kim koyarsa o kazanır beyim. Bu mu, tamam mı? Eyvah, gene kazandı ya. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi beyim, bul karayı al parayı. Hadi, sana dükkan kapalı kardeşim.
Niye be hemşerim? Bizim paramız para değil mi?
Hadi kardeşim, hadi işine, sana oyun yok, tamam mı? Hadi bakalım bastırın. Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Bastıran kazanıyor. Hadi bakalım bastırın.
Ne oluyor burada hemşerim?
Herkes kazanıyor birader. Şeytan diyor bastır bütün parayı.
Hadi bakalım bul karayı al parayı.
Nasıl oluyor bu iş?
Çok kolay hemşerim, şu karayı bulacaksın, tamam mı? Dikkat et şimdi, gözünü karadan ayırma. İyice çakozla vaziyeti. Hadi bakalım bastır parayı.
Oo, çok kolaymış canım.
Yok ya.
Evet.
Gördün mü yoksa? Buldun mu?
Benden kaçar mı hemşerim? Sen şu gözlere baksana hele.
Ha? Evet, çok şeytan bakıyorsun. Hangisi?
Şu.
Ee, emin misin?
Vallahi ya. Bana dua edeceksin sonunda.
Koyayım mı?
Koy anam, koy.
Koyuyorum.
Aa, sen de koyuyorum diyorsun, koymuyorsun.
Koydum be!
Bakalım neymiş? Tüh be, gördün mü kırmızı çıktı. Bu sefer kör talih bana güldü, anladın mı?
Bak gördün mü? Değilmiş.
Yok canım, hayret. Siyah ne de çabuk kırmızı oldu. Allah Allah.
İşte kara, bul karayı al parayı. Dikkat edeceksin, buldun mu kazanacaksın, tamam mı?
Bu sefer ben koyacağım.
Yo o değil, şu.
Bence bu.
Allah Allah, değil diyorum kardeşim.
Çattık ya, çattık ya.
Ben buldum karayı.
Bırak hemşerim ya.
Vallahi bırakmam.
Çek elini be yahu!
Etme kardeş, şu gözlere baksana, projektör gibi.
Gitme birader, karışma be! Allah Allah!
Peki anam, tamam karışmıyorum. Oyna da kaybet.
Hay Allah! Emin misin?
Tabii canım, benim gösterdiğime koy.
Peki. Hı. Ah.
Gene kaybettin abi, bizim banka kazandı.
Çıkmadı mı? <laughs> Evet, gördüğünüz gibi yine kaybetti sayın arkadaşlar.
Siktir ulan, git yanımdan pezevenk! Defol! Bir daha ağzını açarsan cart diye yırtarım!
Bana diyor. Gidiyorum.
Bul karayı al parayı, bul karayı al parayı.
Bu son param. Mutlaka kazanmam lazım.
Bastıran kazanıyor. İşte kara, bul karayı al parayı, bul karayı al parayı. Hadi abi bastırıyor musun?
Hı.
Ha?
Hı hı.
Siktir lan!
Hı hı. Hı.
Peki be!
Gene kaybettin abi, bizim bank kazandı.
Sen bu işi bilmiyorsun.
Senin ananı, avradını, sülaleni, gelmişini, geçmişini, bela mısın ulan sen?
Ne oluyor ya? Bana bak, kendine gel.
Felaketin misin?
Dur, güzel kardeşim yapma.
Mahvettin ulan beni!
Bu sefer bulacağım karayı. Sen oyna, ben bulacağım.
Mahvettin ulan!
Yapma. Ah, adam öldürüyorlar.
Boğacağım ulan seni!
Yapma. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bir köfte de bana versene.
Eyvallah, tamam.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Bolca koy ha.
Tamam. Nasıl? Beğendin mi? Sevdin mi? Parasını ver de biz de sevinelim ha! Paran yok mu lan? Bırak bu numaraları ha! Para ulan para!
Bir dakika.
Dur lan! Dur lan! Gel.